Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Discord dersleri serisinin ilk videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kısaca seriden bahsedeyim. Neden böyle bir seriye başladım derseniz çok fazla sorun oluyor. Yani kolay şeyler ama çok kişi, çoğu kişi yeni başlayan kişiler bilmiyor. Herkesin bilmesi gerekiyor bunları. İlk başta Discord bot oluşturma, link alma vesaire, A P I oluşturma, yerleştirme, bu şekilde beş altı videoda bitirmeyi düşünüyorum. Fazla uzatmadan haydi şimdi videoya geçelim. Kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İstek videolarınızı yorum kısmında bekliyorum. Seri hakkındaki yorumlarınızı da yorum kısmında bekliyorum. Hepsini okuyup cevaplayacağım. Şimdi anlatayım arkadaşlar. Discord bot nasıl oluşturulur? İlk başta Google'ımıza gireceğiz. Bot oluşturma. Ee, şimdi Google'a girdikten sonra Discord My Applications, Application. Bunu yazdığım zaman böyle bir isim olacak linkin üzerinde. My Application yazacak şu çizgi tarafında. Bunu gireceğiz arkadaşlar. Ben gene linkin açıklama kısmına koyarım ama Google'dan kendinizi alıştırırsanız daha iyi olur sizin için. Bu siteye ben açıklama kısmına koyacağım. İsterseniz tıklayın. Buraya girdikten sonra böyle bir ekran karşınıza gelecek. Ve bunun ince detayları var. Onları da yavaş anlatacağım sizlere. Ee, şimdi burada benim kendim oluşturduğum önceki vortexler vesaire var. Burada fırtınaya yeni başladık arkadaşlar. Bunlar daha bitmedi. Bitince sunucumuzu açacağız. Açıklama kısmında da kendi sunucum değil de e, fırtına alım sunucusu var arkadaşlar. E, ekibi alım yapıyoruz. Hepinizi beklerim. Bana veya Buğra Eser'den bilgi edinebilirsiniz yazarak. Şimdi bu, buradan my ay my ne ya? <laughs> New Application'a gelip buradan botumuza bir isim vereceğiz. Botumuzun ismi ne olsun? Ben buraya video koyacağım. Video yapacağım. Siz isterseniz kendi botunuzun ismini yazabilirsiniz ama ben video yazdım diye video yazmayın. Benim yaptıklarımın aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Ee, şimdi ben video yaptım e, botumun adını. Benim botumun adı video oldu. Buradan fotoğraf yükleyeceğim. Buradan bir tane fotoğraf yükleyeceğim. Şu fotoğrafı yükleyeyim mesela. Ben bu fotoğrafı yükledim. Artık botun fotoğrafı bu. <laughs> Ee, yükledikten sonra burada Clean I D var. Clean I D'yi ben diğer videoda kullanacağız. Anlatacağım onu da. Ee, burası ne işimize yarıyor derseniz arkadaşlar. Burada e, site yönlendirmesi vesaire için lazım. Bot paneli yap, yap yani botunuza panel eklerseniz, panelde yönetilmesini isterseniz buradan ayarlamalı yapılıyor. Onun da videosu gelecek ileriki videolarda. Ee, şimdi burası, buraya geleceğiz. Şimdi botumuzu oluşturduk. Buradan sonra bot, bot kısmına geleceğiz. Buradan botumuzu aktif edeceğiz. Add bot dediğimiz zaman botumuz oluşturulmuş ve aktif halde olacak arkadaşlar. Bu kadar kısa bir işlem. Şimdi burada kısa ayarlar var. Şuradan Türkçe diline çevirip e, bunları yapabilirsiniz. İsterseniz botunuzu açıp Burayı herkese açık yazıyor ya, bunu kapatırsanız başka kimse ekleyemez sizden başka kimse. Size özel bot olur. Burayı, e, burayı açarsanız bot şeyi açık olur, paneli açık olur vesaire. Bunları fazla kurcalamanıza gerek yok. Buradan isim vesaire değişebilirsiniz. Şimdi burada jeton bölümü var arkadaşlar. Bu token ne işe yarıyor? Bu token e, hani altyapıya girdiğiniz zaman botun tokenini yapıştırdığımız yer bu oluyor arkadaşlar aslında. Bunu şu e, burada Renegater var. Buradan <laughs> İngilizcem birazcık kötüdür. Buna tıklayarak buradan yenisini alabilirsiniz. Mesela çalındığı vesaire durumlarda alabilirsiniz. Zaten e, altyapınızı Glitch C H'den biri eriştiği zaman, çalınma durumu o zaman e, otomatik olarak değişiyor bot. E, size de bot e, Discord'dan haber verir. E, bakalım başka anlatacak neyim var. Şuradan bunlara girmeyelim fazla şimdi. Uygulama beyaz listesi istiyor. Buradan Discord tag var. Buradan beyaz listeye alıp yani başka sizin eklemesini istemediğiniz kişinin buraya yazıp davet et diyeceğiz. Beyaz listeye gelecek. Buradan davet edilemeyecek vesaire. Bu şekilde genel bilgi. Bakalım bu kadar. Buradan uygulamayı sil var. Buradan benim kodlu olduğu için nasıl yapılır onu da sorarsanız anlatırım. Bakalım başka da anlatacak bir şeyimiz yok şimdilik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomda Discord botumuzun e, davet linki oluşturmayı anlatacağım arkadaşlar. Bir dahaki video kanalımda bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.